Merhaba çocuklar, bugünkü konumuz iklim ve hava olayları. Öncelikle iklimi tanıyacağız, daha sonra hava olaylarından bahsedeceğiz. Aradaki farklardan bahsedeceğiz ve böylece iklim ve hava hareketleri konusu bitmiş olacak. İlk ünitemiz e, sonlanmış olacak. Şimdi öncelikle iklim, e, iklimi tanımakla başlamamız lazım. Öncelikle e, iklim dediğimiz şey geniş bir bölgede meydana gelecek. Yani çok dar bir alanda değil, geniş bir alanda meydana gelecek ve bu olay da uzun yıllar devam edecek. Yani çok kısa sürede değişen bir olay olmayacak. Kısa sürede değişmeyecek yani çok uzun yıllar devam edecek. Şimdi burada bizim ülkemizin haritasını görüyoruz. Bu haritayı bir inceleyelim isterseniz iklim olarak. Buraya bakalım, sarı bölgenin olduğu yeri. Burası bizim İç Anadolu bölgemiz ve görmüş olduğunuz gibi geniş bir alan. Ve burada e, uzun yıl devam etmiş ve o yüzden oraya ait bir iklim oluşmuş. Mesela yeşil olan kısma bakalım. Karadeniz bölgesi. Geniş bir alan ve yine uzun yıl devam ettiği için Karadeniz iklimi oluşmuş. Aşağıya bakalım. E, burası Akdeniz bölgesi. E, Akdeniz bölgesi gördüğünüz gibi geniş bir alan ve nasıl devam etmiş? Tabii ki uzun yıl devam etmiş. Dolayısıyla ne diyeceğim? İklim dediğim şey uzun yıl devam eden e, ve geniş bir alanı olan hava atmosfer, e, atmosfer olayıdır diyebilirim. İklimin bağlı olduğu bazı şeyler var. Bakalım iklim nelerden etkileniyor ya da nelere bağlıdır? Bir yerin iklimi nerelerden etkilenmiş, onlara bakalım. İlk olarak e, dünya üzerindeki bir yer düşünelim. Bu yerin enlemine göre iklim değişiyor. Mesela işte şu e, enlem dediğimiz şey e, yatay çizgilerimizi burada çizmiş olduğumuz gibi. E, mesela buradaki enlemdeki bir ülke ile aşağıdaki enlemdeki bir ülkenin e, tabii ki iklimi değişecek. Neden? Çünkü enlemin etkisi olacak. İkinci olarak yükselti. Hemen bakalım, ülkemizin haritası var. Ee, ülkemizin haritasını incelediğimiz zaman şu doğu kısımda karlı bir yer görüyoruz. Ama şu tarafa baktığımız zaman çok fazla kar görünmüyor. Ee, neden böyle peki? Çünkü bizim ülkemizin e, Marmara ve Akdeniz, Marmara, Karadeniz, e, pardon Marmara ve Ege bölgesi çok düşük bir e, yükseltiye sahipken e, Doğu Anadolu bölgesine baktığımız zaman yükselti giderek artmıştır. Yani doğu tarafı daha yüksektir. Hatırlayın, e, ilk bölümden de söylemiş olduğumuz gibi yüksek, yükseklik arttıkça e, sıcaklık düşüyordu. E, buna bağlı olarak da tabii ki iklim etkilenmiş olacak bu durumdan. Devam etmiş olalım.
Diğer bir olayımız yer şekilleri çocuklar. Şöyle e, yer şekilleri dediğimiz şey, pardon, yer şekilleri. Yine bizim ülkemiz için konuşalım. E, şimdi dağlarımız bizim Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde burada olduğu gibi nasıldır? Dağlar denize dik bir şekilde değil, paralel. Bunu genelde karıştırıyoruz. Paraleldir. Paralel olduğu için çocuklar şu denizin etkisi içeriye doğru sokulmakta zorlanıyor. O yüzden deniz sadece kıyı kesimi ılıtıcı etkisi yaparken iç kesimlere doğru bu denizin etkisi giremez. Ee, ondan dolayı mesela bu Ege bölgesine baktığımız zamansa Ege bölgesinde dağlar denize dik bir şekilde bulunuyor. O yüzden denizin etkisi iç kısımlara doğru sokulabiliyor. O halde ne diyeceğim? Yer şekilleri de iklim için önemlidir. Denize uzaklık. E bunu artık biliyoruz. Ne demiştik? Bizim ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili. E, mesela Karadeniz bölgesi kıyı kesimleri ılık bir iklime sahipken biraz daha içte kalan kısımlar soğuk, karasal ve sert bir iklime sahiptir. Mesela Ege bölgesi kıyı şeridi denizden dolayı ılık bir iklim ama içeri doğru sokulduğunda soğuk. Akdeniz yine kıyı kesimi denizin etkisinden ılık ama iç kısımlar biraz daha soğuk ve sert bir iklime sahip olacak. Kalıcı kar durumu demişiz. Eğer bir yerde kar ne kadar uzun süre kalıyorsa orada e, tabii ki iklim daha soğuk olacak. Daha az kalıyorsa o zaman da daha e, sıcak bir iklim olmuş olacak diyeceğiz. Devam edelim. Şimdi e, çocuklar iklimi etkileyen bilim dalı, bunlar e, genelde testlerde karşımıza çıkacak. İklimi etkileyen bilim dalına klimatoloji, iklimi araştıran bilim insanına ise klimatolog adı verilir. İklim, klimatoloji ve klimatolog. E, klima iklim demek zaten, hani e, ılıtıcı ya da burayı bir keserim. <clears throat> Birazcık bekleyelim burada. Pekala. Şunu alabiliyor muyum buraya ya? Çok uzak kalıyor burası. İki saat oraya gidiyorum. Tamam. Hı. Peki buraya kadar olmuş olur. Peki devam edelim. En son nereye geldik?
Bir bakayım. Heh, tamam. Evet. Dünyadaki iklim türlerine baktığımız zaman çocuklar, dünyada e, bazı iklim türleri çok fazla görülüyor. Bunlardan bir tanesi kutup iklimi. Tabii ki kutup bölgesinde olan iklim soğuk, sert bir iklim. E, yine çöl iklimi özellikle e, Afrika ve Arap Yarımadası'nda görülen bir iklim. Diğer bir iklim türümüz ekvatoral iklim, daha ılık, yağmurlu olan e, iklim türüdür. Karasal iklim, e, bu da yine soğuk, sert ya da aşırı sıcak olan bir iklim diyebiliriz. E, devam edelim. Ülkemizdeki, kendi ülkemizi sayacak olursak da kendi ülkemizde çocuklar Akdeniz iklimi var. Akdeniz iklimi e, özellikle Akdeniz ve Ege bölgesinde görülen bir iklim türüdür. Karadeniz iklimi, Karadeniz ve Marmara'nın bir kısmı e, Karadeniz ikliminin etkisindedir. Karasal iklim özellikle İç Anadolu e, kısmında ülkemizde etkili olan iklim türüdür diyebiliriz. Bu şekilde de kendi ülkemizdeki iklim türünü saymış olduk. İklimi etkileyen faktörler o halde sayacak olursak ekvatora olan uzaklık dedik. Bitki örtüsü, yeryüzü şekilleri, denize uzaklık, denize göre yükseklik bizim iklimimizi etkilemektedir diyebiliriz. Peki o halde şimdi e, çocuklar bir bölgede iklim zamanla bazı sebeplerden dolayı değişebiliyor. Bu duruma da biz iklim değişikliği diyeceğiz. E, iklim değişikliğinin sonucunda bazı olaylar ortaya çıkıyor. Ve gerçekten son dönemlerin en büyük sorunlarından bir tanesidir iklim değişikliği. Çünkü iklim değişikliğiyle birlikte çok e, farklı olaylar e, ya da ciddi olaylar e, yaşanacak. O yüzden önemli e, ülkelerin, e, yabancı ülkelerin ve e, bizim ülkemizde bununla alakalı çok çalışmalar var. Bu iklim değişikliği sonucunda etkilerini azaltmak için ne yapabiliriz ya da engellemek için ne yapabiliriz? Çünkü e, uzun yıllar devam edecek olan bir olaydır. Yani dolayısıyla bu bizi kötü etkileyecektir. Neler olacak, neler gelecek acaba başımıza? Bunlardan bir tanesi hava sıcaklığı artacak. Yani e, mevsim normallerinin çok çok üstüne bir sıcaklık yükselmiş olacak. Bu da tabii ki e, diğer canlıları, bizi etkilemiş olacak. İkinci olay su kaynakları azalacak. Neden su kaynakları azalır? E çünkü hava sıcaklığı artıyor. Yeryüzündeki su buharlaşacak. O yüzden e, kullanacağımız suyun miktarı azalacak. Bu da tabii ki çok ciddi bir olay. Susuz yaşam zor. O yüzden e, ciddi bir olayımızdır. Sonra devam edelim. Kuraklık ortaya çıkacak. Zaten yağmur yağmayacak. Hani e, erozyon artmış olacak. Yani toprağın verimli kısımları gidecek.
Çölleşme meydana gelecek çünkü yağmur da e, yağmadığı için böyle bir problem ortaya çıkmış olacak. Yine buzullar eriyecek, deniz seviyesi yükselmiş olacak. E, şöyle düşünelim. E, kutuplardaki o buzulların eridiğini düşünelim. Eridiği zaman orada çok büyük kütleli e, buzullar var. Onlar eriyince deniz seviyesi yükselecek ve bazı yerler, toprak, bazı topraklarda ne olmuş olacak çocuklar? Sular altında kalmış olacak. Bu da çok ciddi bir problem. Bazı ada ülkelerinin e, bu sonu olabilir yani. Bu şekilde demin de söylediğim gibi deniz seviyesi yükselince tarım arazileri sular altında kalmış olacak. Ve insanlığın sağlığı bozulacak. Çünkü hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak. Bu da çok ciddi bir olaydır. Şimdi hava olaylarına bakalım. Hava olayları çocuklar, e, demin iklimden bahsederken dedik ki geniş bir alan e, ve e, uzun süre devam eden, uzun yıllar devam eden bir olaydı. Ama hava olayı tam tersi. Dar bir alan ve kısa sürede. Yani bir şehri düşünebilirsiniz veya işte bir e, köyü düşünebiliriz. E, burada çok kısa sürede değişen bir olaydır. Nasıl? Bazen yaşarız bunu. Diyelim ki dışarı çıktık, çok güneş var. Sonra aniden yağmur yağmaya başlıyor. Düşünün, saatler içinde değişen bir olay meydana geldi. Dolayısıyla bu ne oldu bizim için? Hava olayı oldu. Neyden bahsettim? Dışarı çıktık. Ee, kısa sürede hızlı bir şekilde e, hava olayları değişti. İklimde öyle miydi peki? Hayır. İklim uzun yıllar devam eden bir olaydı. O yüzden ikisinin arasındaki fark bu şekilde ayırt etmiş olabiliriz. Şimdi hava olayının oluşma sebeplerine bakalım çocuklar. Ee, ilki sıcaklık, ikincisi basınç, üçüncüsü nem. Bu e, özellikle bu üçü bizim hava olaylarının, işte yağmurun, dolunun, karın, e, ondan sonra rüzgarın oluşmasının sebepleri özellikle bu üçü sayabiliriz. Sıcaklık, basınç, nem yani su buharı diyeceğiz. Bu üçü bizim için etkili oluyor, hava olaylarında etkili olmuş oldu. Peki hava olaylarının ölçülmesinde neler kullanacağız? Ee, baktığımız zaman bir termometre. Termometreyi niçin kullanıyoruz biz? Termometre neyi ölçecek? Sıcaklık ölçecek. Sıcaklık. Ee, barometre çocuklar. Barometre açık hava basıncını ölçer. Açık hava basıncı.
Hidrometre. Hidrometre de çocuklar nem ölçer. Unutmayacağım. Hava olaylarının ölçülmesinde kullandığımız araç gereçlerimiz bunlar. Termometreyi hava sıcaklığını ölçmek için kullanıyoruz. Barometreyi açık hava basıncını ölçmek için kullanıyoruz. Hidrometre de bu şekilde bir alet. Bu da havanın nemini ölçmek için kullandığımız bir aletmiş. Peki, daha önce iklimi söylemiştik. İklimle ilgilenen bilim adamına klimatolog, bilim dalına ise klimatoloji demiştik. Hava olaylarını inceleyen bilim dalı acaba nedir? O da meteoroloji. Haberlerde genelde söylerler, işte meteorolojiden aldığımız bilgilere göre işte Marmara bölgesi şöyle şöyle şeklinde devam ediyor olayımız. Burada meteorolojiden dediğine göre kim e, kimi incelemiştir orada aslında? Hava olayları incelenmiştir. Hava olaylarını inceleyen bilim adamına ise meteorolog diyoruz. Burada da gördüğümüz gibi ne yapıyor? E, havadaki değişimleri e, bize iletmeye çalışıyor bu insanlar. Dolayısıyla e, bu şekilde söylemiş oldu. Şimdi bazı hava olaylarını e, bahsedelim kısaca. Bunlar zaten bildiğimiz şeyler ama kısaca bahsetmiş olalım. Hava olayları ilki rüzgar. Rüzgar bir hava olayıdır. Yani rüzgar e, yıllar boyu devam etmez. Kısa sürelidir. Belki bir saat sürer, belki iki saat sürer, belki e, on dakika sürer, belki beş dakika sürer. Kısa bir olaydır. Peki rüzgar için dikkat etmem gereken e, olay nedir? Yatay yönlüdür rüzgar. Mesela şurada fotoğrafımızda da görüyorsunuz. E, buradaki ağaç nasıl gitmiş? Bakın yaprakları şöyle yatay yönlü gitmiş. Çünkü hava olaylarından biri olan rüzgar yatay yönlü hava hareketidir diyeceğiz. Şimdi bununla ilgili önemli bir detayımız var. Rüzgar çocuklar yüksek basınçtan alçak basınca hareket eden bir e, durumdur. Yüksek basınçtan alçak basınca. Şimdi şöyle bir fotoğrafımız var. Bu fotoğrafı inceleyeceğiz. Yüksek basınç nasıl oluşuyor, alçak basınç nasıl oluşuyor? Ondan bahsedelim. Şimdi dünyadaki hava ısındığında çocuklar ısındı. Şöyle diyelim, ısındı. Isınınca hava e, hafifler. Hafiflediği için de yukarıya doğru çıkar. İşte burada yukarıya, hava yukarıya doğru çıktığı için burada alçak bir basınç oluştu. Daha sonra bu yükselmişti ya bizim havamız. Bu yükselince dışarıda yukarıda bulutları oluşturuyorlar. Daha sonra bu uzun süre burada kaldıktan sonra E, yavaş yavaş hava soğuyor. Soğuduğu için de hava ağırlaşır. Ağırlaşınca aşağıya doğru iner. Aşağıya inince de burada da yüksek basınç alanı oluşur. O halde ne oldu peki? Bizim rüzgarımız yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ediyordu. O halde rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket edecek. Yani şuradan buraya doğru rüzgarın yönü olmalı. Bazen bu e, hava hareketlerini gösteriyor. Rüzgar yönü nereden nereye şeklinde sorabiliyorlar. Karşımıza o şekilde sorular geliyor. Dediğimiz gibi ısınan hava yükselir. Bu fotoğrafımızda da tekrar görmüş olalım. Burada sıcak bir havamız var. Sıcak hava yükseliyor. Yükseldiği için burada alçak basınç oluşuyor. Çünkü hava yükselmiş oldu. Daha sonra e, bulutlar oluşturmuştu onlar ve bulutlar oluşturan hava da e, soğuyor. Soğuyunca da aşağıya doğru iniyor. Çünkü ağırlaşıyor. Ondan dolayı da burada da yüksek basınç oluşacak. Çünkü bu tarafa geldiler. E benim rüzgarım ne demiştim? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ediyordu. O halde rüzgarımın yönü burada çizilmiş olduğu gibi olmuş olacak diyebiliriz. Şöyle rüzgarımızın çeşitlerine bakalım. Ee, rüzgar çeşitleri çocuklar, e, kasırga, tayfun diğer bir ismiyle, fırtına, meltem, yel. Bir de şurada dikkat ederseniz burada büyüklük sıralamasını vermişim. Kasırga dediğimiz şiddeti çok yüksek. En yüksek bu diyebiliriz kasırga. Sonra fırtınadır. O da şiddeti yüksektir e, gayet. Meltem daha hafiftir. Özellikle deniz kenarlarında meltem e, oluyor. E, sonrasında ise çocuklar yel. Bu çok hafif, ılık, e, çok zarar vermeyen bir rüzgar çeşidi diyebiliriz. Mesela kasırgayla e, fırtına aşırı derecede şiddetli ve etrafa çok zarar verir. Ama meltemin ve yelin çok fazla bir yıkıcı etkisi yoktur diyebiliriz. Peki devam edelim. İkinci hava hareketimiz ise çocuklar yağmur. Yağmur e, nasıl oluşuyor? Yağmur yeryüzünde bizim biliyorsunuz ki işte denizlerimiz, okyanuslarımız, göllerimiz, akarsularımız, nehirlerimiz var. Bunlardan e, buharlaşmış olan hava yukarıya doğru çıkıyor. Daha sonra burada bulutları oluşturuyor. Bulutlar oluştu oluştu. Sonrasında bu soğuk hava kütlesiyle karşılaşınca bu yağmur damlacıkları halinde geriye doğru ne yapıyor? Dönüyor. Biz bu olaya yağmur diyoruz. Yani yağmur şu fotoğrafımızda da göreceğimiz gibi Denizlerden, okyanuslardan, göllerden, nehirlerden buharlaşan hava. Bakın burada da var. Burada da bizim nehirlerimiz var. Bunlardan yükseliyor, yükseliyor. Daha sonra soğuk hava kütlesiyle karşılaşıyor. Karşılaşınca bakın burada ne oldu? Tekrardan aşağıya doğru inmiş oldu. Tekrardan yüksek yerlere inmiş. Burada da mesela, burada da tekrar denize inmiş. Tekrardan yeryüzüne inmiş oluyor e, yağmur dediğimiz olayda. Diğer bir e, hava olayımız kar. Hepimizin sevdiği, sabırsızlıkla beklediğimiz bir olay. E, şimdi kar dediğimiz şey de çocuklar, bulutların içindeki su damlacıkları soğuk havanın etkisiyle buz taneciklerine dönüşüyor. Bu olaya da kar adını veriyoruz. Bu kadar basit. Çok fazla bir şey bilmemize gerek yok bununla alakalı. Sis diğer bir hava olayımız. Burada da çocuklar e, su buharı yere yakın yerlerde. Burada da görüyorsunuz zaten çok aşırı derecede sisli bir hava var. Ne oluyor? Su buharı yere yakın yerlerde asılı kalıyor. Su damlacıkları, su buharı asılı kaldığı için de bu şekilde sisli bir havanın oluşmasına sebep oluyor ve e, özellikle trafikte çok tehlikeli bir olaydır diyebiliriz. Diğer bir olayımız kırağı. Kırağı çocuklar, e, şimdi bizim havamız, soğuk havamız, e, su buharımız daha doğrusu soğuk yerlerde,
Ya bir de onu da öğrenmiş.
burada bekleyeyim.
Şimdi bir de o çıktı. Ders mi yapıyor?
Ee, konu anlatıyorum, durdurdum da şimdi videoyu.
Şey ne diyeceğim? Tipe bak tip.
Kime?
Şimdi onu öğrenmiş herif. Tipe bak.
Elif mi?
Ha, tipe.
He.
Tipe bak tipe.
Bir şeyler bir şeyler öğrenemiyor boyuna. Çok marifet var.
E, hayırlı bir şey öğrenmiyorlar ama.
Ee, hiç hayırlı bir şey yok.
Nerede hayırsız bir şey varsa.
Ne kadar hayırsız bir şey varsa, ne kadar terbiyesiz bir şey varsa onu öğreniyor. Sen nereye gittin?
Ha bunlar aa, amcasının verdiği paraları ıslatmaya gittik.
He.
Durur mu Esra?
Al, ne aldı?
Benim param var. Dedim ki amcanıza değil ki bu artık fazla bir şey almıyor. Sizin harçlıklarınızı yükselsin. <laughs> Diyor ki demem diyor, amcam verdi ben artık utanmıyorum. Babasına da diyor ki böyle bir şey mi olar? Böyle yatılır uyunur mu? Kulaklığı takmış diyor, bu olacak diyor, boğazına saracak diyor. Öyle uyku var. Bırak da yat telefonu.
Hmm.
Kim değil?
O kız gül gül babası için kulaklık kulağında uyuyor ya.
Kime, kim için? He.
Böyle bir şey mi olur? Telefonu bırak.
Evet, diğer bir e, hava hareketimiz ise, hava olaylarımız ise kırağı. Şimdi kırağı da çocuklar havadaki su buharı soğuk yüzeylere çarpıyor ve orada hızlıca donuyor. Yani buhar sıvı hale uğrayamadan direkt donuyor e, ve buradaki gibi, bu fotoğraflarda gördüğümüz gibi küçük kristal kar tanelerine dönüşmüş oluyor. Özellikle toprak üstünde, tahta parçalarının üstünde, bitkilerde, böyle araba camlarında, e, ilkbahar mevsiminin böyle sabah saatlerinde genelde bununla, bu olayla karşılaşıyoruz. Aniden olan bir olaydır. O yüzden su buharı e, su damlacıklarına dönüşemez. Direkt e, kırağı taneciklerine dönüşüyor. Diğer bir e, sayfamıza geçtik. Şimdi burası önemli çocuklar. İklim ve hava durumu arasındaki farklardan bahsedeceğiz. İklim ve hava durumu. Şimdi bir tarafımızda iklimimiz var, bir tarafımızda da hava olayımız var. Dikkat etmemiz gereken yerlerin altını çizeceğim. Bir kere zaten iklim için ne demiştik biz? Geniş bir alanda uzun yıllar. Hava olayı tam tersi. Hava olayı dar bir alanda, küçük bir alan yeterli hava olayı için kısa sürede, bir saatte, iki saatte değişen bir olay. Bir günde değişen bir olaydır. Ama iklim öyle miydi? Hayır. Uzun yıllar devam edecek ve geniş bir alanımız olacaktı. İkinci olayımız, bir kere iklimimiz uzun süreli bir olaydır. Bu ise kısa süreli bir olaydır. Demin de söyledik zaten. İklimimizde değişkenlik azdır. Yani şöyle düşünelim, e, yıl içindeki değişkenliği azdır ama hava olayı hızlı bir şekilde değişir. Birden yağmur olur, aniden güneş gelir, aniden işte tekrardan yağmur başlar, bir anda doluya geçer. Yani böyle değişen bir e, psikolojiye sahiptir hava olayları. Ama iklim öyle değil. İklim sakin, sessiz bir şekilde sürekli kendini devam ettirir. E, iklim için ne demiştik? Klimatoloji ilgileniyordu. Bununla ilgilenen bilim dalıydı. E, hava olaylarını inceleyense meteorolojiydi. Sonra bazı kelimelerimiz var. İşte bazen cümle içerisinde kullanıyorlar ve hangisi iklimdir, hangisi hava olayıdır şeklinde söyleniyor. Eğer size çocuklar sıcak, soğuk, kurak, yağışlı gibi kelimeler kullanıyorsa orada iklimden bahsediyor demektir. Mesela dersin ki e, bu işte bu yaz çok kurak geçecek diye bir cümle kullanıyoruz. Ya da işte bu e, yaz çok yağışlı geçti şeklinde mesela. Burada kullandığımız kurak, yağışlı deyince iklimden bahsetmiş oluyoruz. Eğer Bugün çok güneşli, bugün hava yağmurlu, bugün rüzgarlı. Bakın bugün kelimesini kullanıyorum. Uzun süre değil, kısa sürede. O yüzden burada kimden bahsediyor demektir? Hava olayından bahsediyor. O halde bu şekilde de karşılaştırmış olduk. İkisinin arasındaki farklara bakmış olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.